Merhaba arkadaşlar. Şimdi asıl kursumuzdaki projemize başlayalım. Kapsamlı olan projemize. Bu projemizde e, M S S Q L'i kullanacağız. Database'i yazacağız. Bunlarla beraber database'imize bağlayacağız programımızı. Bir apartman yönetim sistemi e, carileriyle birlikte e, apartman yönetim sistemi uygulaması yapacağız. Öncelikle arkadaşlar son projemizi kapatıyorum. New diyorum arkadaşlar. Proje diyorum. Yeni bir proje oluşturacağım. Windows App nokta net Framework diyorum. Next dedim arkadaşlar. Buraya apartman alt yönetim ismini verdim projemize. Create dedim. Projemizi burada oluşturduk arkadaşlar şimdi. Daha sonra size e, M S S Q L'i indirmenizi indirmeniz gereken videoyu paylaşmıştım kursun başında. Şöyle bir M S S Q L'imiz var arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz şu anda sanırsam. Şöyle aşağı indireyim ben burayı. Bakın şu işarette bir M S S Q L'imizi kurduktan sonra bu işarette gelir. Microsoft S Q L Server Manager Studio iki bin on sekiz kullanıyorum ben. Size de bunun indirme linkini vermiştim. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman M S S Q L Server Manager Studio'muz açılıyor. Biz burada şimdi programımızda kullanacağımız database'imizi yazacağız. Bu şekilde ekran gelmekte arkadaşlar. M S S Q L'i açtığınızda. Daha sonra burada desktop e, M S S Q L'in size atadığı server name otomatik atanıyor bu. Bu şekilde burayı işaretliyorsunuz. Kalıyor bu şekilde kalsın. Daha sonra aşağısında bakın Windows Authentication var. Yani şifresiz giriş. Bizim kendi bilgisayarımızdaki sunucudan giriyor. Bilgisayarımız bir sunucu görevi görmüş oluyor. Daha sonra arkadaşlar S Q L Server Application var. Bu da arkadaşlar canlıya aldığınız zaman, yani bir domain aldığınız zaman oradaki M S S Q L'e yüklediğinizde size bir kullanıcı adı ve şifre veriyor. Oradan bağlanıyorsunuz. Biz Windows Authentication'ı kullanacağız. Burası işaretli olduğunda zaten kullanıcı adı ve şifre istememekte. Daha sonra Connect diyorum arkadaşlar. Bizim database'imizin olduğu bir kısım var sol tarafta. Burada bizim database'lerimiz var. Bakın burada yukarıda en üstte database diye bir dosya var. Buna, bunun içerisinde bizim database'lerimiz saklı. Yapmış olduğumuz açılmasını bekliyorum. Benim daha önce yapmış olduğum database'ler var burada. Arkadaşlar database'imizi şu şekilde oluşturacağız. Database dosyasına sağ tıklıyorum. New Database diyorum. Bizi bir ekran karşılayacak şu anda. Açılmasını bekliyorum. Biraz geç açılabilir ilk etapta.
Yani şu anda bayağı bir geç açıldı. Evet arkadaşlar, açıldı. Sağ tıkladım. New Database dedim. Bu şekilde bir ekran karşılıyor. Aslında burada yapmanız gereken hiçbir işlem yok. Sadece burada database name denilen kısma isim veriyoruz. İsmini biz, yani baş harfi büyük olabilir, küçük de olabilir. Sizin tercihinize kalmış. Ben apartman diyorum database'imizin ismine. Apartman dedim. Dedim arkadaşlar. Hemen daha önce böyle bir database oluşturduğumda yapıyor. Şu şekilde alt tire diyeyim. Yönetimi dedim arkadaşlar. Tabii şurada Türkçe karakter kullanmayacağız. Şu şekilde. Apartman alt tire yönetimi dedim database'imizin ismine. Ok dedim arkadaşlar. Bakın bize bir database oluşturdu burada. Buradaki yanındaki artıya tıkladığımızda belli başlı dosyalar açılıyor. Burada bizim tables dediği yerde tablolarımız burada olacak. Diğer kısımlarla şu an için sizin bir işiniz yok arkadaşlar. Biz burayla çalışacağız ve burada database diyagramla çalışacağız. Şu şekilde tablolarımızı oluşturalım şimdi yavaş yavaş. Database diyagrama sağ tıklıyorum arkadaşlar. New Database Diagram diyorum. Yes diyorum. Bize bir bu şekilde bir ekranla karşılıyor. Şu anda herhangi bir tablomuz olmadığından burayı close diyorum arkadaşlar. Bu ekranda arkadaşlar biz tablolarımızı oluşturacağız. Oluşturmaya başlayalım yavaş yavaş. Sağ tıklıyorum. New Table diyorum. New Table dediğimiz zaman bize tablomuzun ismini istiyor. Şu şekilde kullanıcı diyorum önce. Kullanıcı tablosu ismini verdim. Burada bizim kullanıcılarımızı burada tutacağız bu tabloda. Kullanıcı ismini verip tamam dedikten sonra böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Burada kolon kısmı arkadaşlar, e, kolomun yani satırın ismini belirliyoruz burada. Burada da arkadaşlar type, data type dediği kısımda da değişkenlerini yani e, char mı olacak, nvarchar mı olacak. Şimdi onlardan sırayla bahsedeceğim. Integer mı, bool mu, değişkenlerden bahs- e, biliyorsunuz zaten. Buraya ne değer gelecekse buraya da onu belirleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bizim her tablomuzun bir I D'si olmak zorunda arkadaşlar. Büyük I yapıyorum ya da I de yapabilirsiniz şu şekilde. Ben büyük I'yi kullanmayı tercih ediyorum başlangıçta. I D dedim arkadaşlar ilkine. Daha sonra burası integer olacak. Yani integer sayı olarak bir değer gelecek. bir, iki, üç, dört, beş gibi tam sayı olarak gelecek. Ama her tabloda bir I D olmak zorunda arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu yaptıktan sonra bu kısma I D kısmı benzersiz olmak zorunda. Yani buraya listelenen, bu tablomuza listelenen kişilerin I D'leri benzersiz olmak zorunda. Şu şekilde benzersiz. Mesela Şuradan açayım. Kod kısmına geçelim. Burada yazayım. Mesela beş tane kullanıcımız var. bir, iki, üç, dört, beş numaralı I D'leri vermişiz. Yani kaydoldukça veyahut da biz kaydettikçe bu I D'leri almışlar bir, iki, üç, dört, beş diye. Biz işlem yaparken mesela beş numaralı I D'yi çağırdık. Onun içerisindeki kullanıcı bilgilerini aldık. İşlem yaptık. Ama e, dört numaralı I D'den bir tane daha olursa ne olur? Oluşturursa biz dört numaralı I D'yi çağırdığımızda sistem bize hangisini çağırdığımızı bilemez. O yüzden benzersiz olmak zorunda I D'ler. Onun için arkadaşlar M S S Q L'de şöyle bir şey var. Buranın benzersiz olması için otomatik e, oluşturuyor zaten I D'lerini. Sağ tıklıyoruz arkadaşlar, bakın şuradaki oka. Set Primary Key diye bir ikinci sırada yazı var. Set Primary Key benzersiz kılmak anlamında, yani key'i benzersiz kılıyoruz arkadaşlar. Daha sonra aslında bunun bir de properties'ini açmamız lazım. Buradan View'den Property bulalım. Evet, Properties Windows diyorum. Sağ tarafta böyle bir şablon açılıyor. Şimdi burayı benzersiz kıldık ama bir de burada Identity özelliği var. Yani sıralamayı nasıl yapayım? Bunu belirleyeceğiz. İşte e, burada istediğimiz gibi bir mesela şu şekilde de yapabiliriz. İşte birincisine bir I D ver. Birden sonra üç üç atla mesela bir, dört, yedi, on, on üç diye de git diyebiliriz. Mesela sadece tek sayıları vereceksek bir, üç, beş diye de bir atlayarak da devam edebiliriz. Biz böyle bir şeye girmiyoruz. Sırayla gitsin. Yani birden başlasın. Aşağı doğru tam sayılar ilerlesin. Onun için arkadaşlar is identity'yi üstüne geliyorum. Buraya çift tıklıyorum arkadaşlar. Bakın yes oldu. Yukarısı da yes oldu. Identity'de bir bir atlayacağım diyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş diye sıralayacağım diyor. bir bir atlayarak gideceğim diyor. Bunu da buradan açmanız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar burayı kapatalım. Burayla başka bir işimiz yok. İkinci kısma geçelim. Dediğim gibi her tablonun I D'si bu şekilde olmak zorunda. Set primary key yapıyorsunuz. Buradan da identity özelliğini açmamız gerekiyor. Bize ne lazım? T C lazım. T C diyorum. Alt no diyeyim. T C no. T C no'lar arkadaşlar şu şekilde on bir haneli olmak zorunda. Bu yüzden nvarchar diyeceğim. Nvarchar diyorum. Nvarchar arkadaşlar string bir değer geleceğini söylüyoruz. Yani string değeri biliyordunuz zaten. Klavyedeki bütün değerlerin gelebileceğini söylüyoruz. Burayı on bir yaptım. Çünkü, çünkü T C kimlik numaraları on bir haneli oluyor maksimum. Yani on bir ile sınırlandırdım. Parantez içerisine kaç yazarsanız o kadar değer girilebiliyor maksimum. Yani mesela yüz yaptınız. yüz birinci değer gelirse, yüz birde, yüzden fazla bir değer gelirse mesela hata verir. O yüzden buraya on bir yaptım mesela. Bununla sınırlandırdık. Daha sonra buralara yapmıyoruz arkadaşlar herhangi bir set primary key. Çünkü sadece I D bizim için değişken olacak.
Diğerleri e, zaten değişken olmasına gerek yok. I D'ye göre bunlar işlem yapacak. Soy ismi ne alalım? Soy isim ya da soyad dedim şöyle. Burası da arkadaşlar nvarchar yapacağım. elli olarak kalsın. elli karakter girilebilsin. Zaten yeterli soyad için. Daha sonra e-mail diyorum. E-mail dedim. Nvarchar. Burası, burası da elli olsun. elli yeterlidir. Telefon diyorum. Telefon dedim. Telefonda arkadaşlar yani nvarchar elli olarak kalabilir. Problem yok. Bir aşağı satıra geçtim. Apartman I D. Yani bunu kurgularken yapacağız zaten. Apartman I D diye bir e, tablomuz olacak. Oradan ilişkilendirme yapacağız. Siz yine şu anda benim yaptığım gibi yapın arkadaşlar. Apartman alt tire dedim. I D dedim. Buradaki I D'leri küçük yapabiliriz. Daha sonra bunun değeri tam sayı olacak. I N T, integer değerinde olacak. Daire daire no dedim arkadaşlar. Daire numarası. Daire no da arkadaşlar yani e, integer değil de nvarchar yapalım burada. Her türlü değer girilebilsin. Ev durumu diyelim arkadaşlar. Ev durumu. Burada durumu belirtelim. Bunu da nvarchar diyelim. Rol diyelim arkadaşlar. Rolümüzde admin mi, kullanıcı mı, e, yönetici mi ne olduğunu belirteceğiz. Yani rolü aslında true false şeklinde de yapabiliriz ama biz üç girişli yapacağız. Admin, e, e, apartman sakini, bir de e, yönetici olarak yapacağımız için nvarchar olarak yaparım. Burada string bir değer belirleyelim. Daha sonra bir de şifre gireceğim arkadaşlar. Şifreyi de nvarchar. Yani adam istediği kadar girebilir şifreyi. yüz yapalım yine de. Daha sonra bir de arkadaşlar soyadını girdik. Bir de ad girelim. İsmini girelim. Ad diyelim buraya da. Onu unutmuşuz yukarıda. Önemli değil. En aşağıda girebiliriz. Adı da nvarchar elli olsun. Daha sonra arkadaşlar C T R L S diyorum. Bunu kaydediyorum. Sağ tıkladım. Table new dedim. Columns names dediğim zaman küçültür benim için. Şimdi ikinci tablomuzu yapalım. Boşluğa sağ tıklıyorum. New tablo diyorum. Buna da arkadaşlar sırayla devam edelim. Yetki diyelim. Şöyle yetki ismini verdim. Açtım. Daha sonra buraya bir I D atadım. Integer değerinde. Sağ tıkladım bakın buraya. Set primary key yaptım. Identity'sini burada çift tıkladım, açtım. Daha sonra ikinci sıraya geçtik. Yetkide de T C diyorum. T C lazım bize. Nvarchar elli olarak elli değil on bir olsun T C'si. Bunu sınırlandıralım. on bir dedim. Daha sonra arkadaşlar yetkide gelir işleri diyorum. Şöyle gelir işlemleri dedim. İşlemleri. Burada arkadaşlar tiny integer diyeceğim.
Tiny integer dedim. Tiny integer arkadaşlar true false olarak dönecek. Yani biz buraya bir ya da sıfır olarak e, değer vereceğiz. Et, e, yetki vereceğiz. bir ise bu gelir işlemlerine yetkili olacak. Değilse sıfır. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. M S S Q L'de değişkenler farklılık gösterebiliyor. Mesela kod kısmında bool vardı. Bool değişkenimiz burada mesela bit olarak geçmekte. O yüzden ben denk geldikçe size açıklamalarını yapacağım bununla ilgili. Bir de arkadaşlar gider işlemleri var. Gider işlemleri dedim. Bunu da aynı şekilde tiny integer olarak yaptım. Kasa işlemimiz var. Kasa işlemleri dedim arkadaşlar. Aynı şekilde tiny integer yaptım. Daha sonra borç işlemleri var. Borç işlemleri dedim. Tiny integer yaptım. Daha sonra daire işlemleri var arkadaşlar. Daire işlemleri dedim. Tiny integer olarak yaptım. Kullanıcı işlemlerimiz var bir de. Kullanıcı işlemleri. Buna da tiny integer. Yetkili mi değil mi? Daha sonra arkadaşlar C T R L S ile kaydettim. Yes dedim. Sağ tıkladım. Columns'u küçülttüm arkadaşlar. Tekrardan sağ tıklıyorum. New table diyorum arkadaşlar. <clears throat> Bir de gider e, tablomuz var. Giderler diyorum. Enter'ladım. Yeni bir tablo oluşturdu. Bir I D oluşturuyoruz. Integer değerinde. Geliyorum. Burayı set primary key yapıyorum. Identity'sini açıyorum arkadaşlar. Daha sonra devam ediyorum. Kategori diyorum. Nvarchar elli yaptım kategoriye. Tutar dedim. Tutarı da desimal olarak yapıyorum. Ondalık gelebileceği için desimal yapıyorum arkadaşlar. Değişkenlerden biliyorsunuz. Bir de açıklama ekliyorum buraya. Açıklama dedim. Nvarchar yüz elli olarak belirledim açıklamayı. Bir de tarih ekleyelim. Tarih dedim arkadaşlar. Tarihte time olarak yaptım. C T R L S dedim. Kaydettim. Daha sonra sağ tıkladım. Columns name dedim. Küçülttüm arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. New table diyorum arkadaşlar. Bir de ödenen diye bir tablomuz var. Ödenen dedim. Hemen geldim. I D öncelikle integer değerinde belirledim. Sağ tıklıyorum. Set primary key dedim. Sağ taraftan identity'sini açtım. Aşağı doğru devam ediyorum. Ödeyen diyorum arkadaşlar. Nvarchar elli ismini alacağız. Daha sonra miktar diyorum. Miktarı da desimal olarak alıyorum.
Ödeme türü diyorum arkadaşlar. Nvarchar elli olarak belirliyorum onu da. Ödeme onaylayan diyelim diyorum bir de. Ödeme onaylayan dedim. Buna da nvarchar elli dedim. Daha sonra C T R L S diyorum. Yes dedim arkadaşlar. Burayı da sağ tıklıyorum maviye. Table view diyorum. Columns name dedim. Küçülttüm. Daha sonra arkadaşlar sağ tıklıyorum. New table diyorum. Bir tablo daha ekleyelim. Daha ondan sonra diğer videoda devam edelim. Geri kalanla. Buraya da log tablosunu ekleyelim arkadaşlar. Loglarda kullanıcıların bilgilerini tutacağız. Yani giriş yapan kişilerin bilgilerini. I D dedim. Integer dedim arkadaşlar. Hemen yine her zaman gibi set primary key benzersiz kıldık. Identity özelliğini açtık. İşlem diyorum arkadaşlar. Ne işlem yapmış onu göre tutalım burada. Nvarchar elli dedim. I P'sini tutalım. Şöyle I P dedim. Nvarchar elli dedim I P'ye. T C'sini alalım. Tutalım burada loglarda. Nvarchar on bir olarak tutuyorum bunu da. Daha sonra açıklama diyorum. Açıklama yapalım yazalım bir de. Açıklama dedim. Nvarchar yüz elli dedim arkadaşlar. Tarihini alalım. Tarih dedim. Başka ihtiyacımız var mı? Başka da ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bir sonraki ders kaldığımız yerden devam edelim.